Güzel, cennet güzel. Cennetteki meskenler de güzel, ırmaklar da güzel. Ama cennette en büyük nimet ve ridvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası en büyük, en büyük. Zalike huvel fevzül azim. İşte en büyük başarı bu, en büyük başarı. Sure Tevbe ayet yetmiş üç. Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, cahidil küffara vel münafikine valuz aleyhim. Ey nebi, kafirlerle ve münafıklarla cihad et ve onlara baskın ol, baskın davran ve baskı yap. Kafirlerle cihadı savaşa kadar sürebilir. Münafıklarla cihadında ise Rabbimiz Teala'nın emri artık uyarı, söz ya da onlara baskı, yani aklınızı başınıza alın gibi bir hayatla. Ve me'vahumun cehennem. Onların sığınağı barınağı cehennemdir. Gidecekleri yer cehennem. Ve akıllarını başlarına alsınlar, söyle onlara. Ve bi'sel masir. O ne kötü bir gidecek yer. Gidilir mi cehenneme? Ey kafirler, ey münafıklar, ey Allah'ı inkar eden, peygamberi inkar edenler, ey dıştan Müslüman göründükleri halde iç dünyalarında kafir olan münafıklar, gelin aklınızı başınıza alın. Bu haliyle giderseniz cehenneme gidersiniz. Cehennem gidilecek yer değil. Diyor yani Muhammed Aleyhisselam, ben diyor cehenneme doğru, ateşe doğru gidenlerin önüne çıkmışım, gitmeyin ne olur ne olur diye çabalayan bir özelliğe sahibim. Ve bütün Müslümanlar böyle olacak. Çabalayacak bütün Müslümanlar, çabalayacağız. Ve bütün insanlara diyeceğiz ki gelin ey insanlar, önce kendimize Müslüman olalım, cennete gidelim. Cehennem gidilecek yer değil. Cennet ise mükemmel güzellikte. İşte yetmiş ikinci ayette okuduk. Akla hayale gelmedik nimetler ve Allah'ın rızası orada. Sure Tevbe ayet yetmiş dört. Yahlifune billah ma kalu. Demediklerine dair, demediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Biz o sözü söylemedik diye. Halbuki وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ. O küfür kelimesini söylediler. Yine münafıklar Peygamber aleyhisselam hakkında, Allah'ın ayetleri hakkında olmadık sözler söylediler. Ve de biz söylemedik dediler. Allah da dedi ki hayır. Söylediler. Münafıkların sözlerini Peygamber aleyhisselatü vesselam'a bir Müslüman getirdi. Münafıklar yok biz öyle şeyler söylemedik falan dediler. Allah'ın ayeti geldi işte. Bütün dünya birleşsin. Biz yaptık yapmadık desin. Allah her şeyi bilendir. Kalplerde olanı da bilendir. Ve keferu ba'de islamihim. Bunlar İslamlarından sonra kafir oldular. Halbuki önce Müslümandı bunlar. Müslümanlıkları devam etseydi ne güzel olurdu.
Münafıkların yani dış dünyalarında Müslüman görünüp iç dünyalarında kafir olanların öncesi Müslümandı. Müslümanlığı gördüler de sonra Müslümanlıktan vazgeçtiler. Yani bir aydınlık dünyaya ulaştılar. Sonra uzaklaştılar o aydınlıktan, İslam'dan. Ve hemmu bimâ lem yenalu. Ve ulaşamadıkları, ulaşamayacakları şeylere yöneldiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı yine Tebük seferinde öldürmeye teşebbüs ettiler. Ve daha nice nice hesapları var bunların. Yani durmuyorlar ki. Müslümanlar Arabistan kıtasına sahip olmuşlar. Müslümanlar yeryüzünün en güçlü devletini dize getirmişler. Ama Medine'deki münafıklar hala Müslümanlara karşı düşmanca tavırlarına devam ettiriyorlar. Garip bir şey. Hayat demek ki dünya cennet olmuyor. Ama Müslümanca bir hayat cennetin benzeri, güvende oluyor. Ama cennet mi? E, dünya cennet olmuyor. Ve mâ nekamu illa en ânâhumullahu ve rasuluhu min fadli. Bu münafıkların çoğu Medineliydi. Evs ve Hazreç'ten. Ve bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelmeden önce Medine küçük bir yer. Yoksul insanlardı. Böyle varlıkları da yoktu. Ve dünyada da kimse Medine'yi de bilmiyordu zaten. Ama Rabbimizin lütfuyla Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Ve Medine'de on senedir gelişen olaylar da, savaşlar da, fetihler de, ganimetler de Müslümanları zenginleştirdi. E, Müslüman görünen münafıklar da böylece zenginleşmiş oldular. Ve Allah ve Resulü'nün kendilerini zenginleştirmesine karşılık Allah'a hamd etmesi, Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmeleri gerekirken Allah'ın lütfuyla kazandıklarıyla Muhammed Aleyhisselam'dan intikam almak istiyorlar. En yetubu yekü hayran lehum. Bu, bu andan sonra bile, on yıllık münafıklarından sonra bile, bu Tebük seferinde yaptıklarından sonra bile eğer tövbe ederlerse, vazgeçerlerse isyanlarından, küfürlerinden, gizliliklerinden, Allah ve Resulüne yeni baştan iman ederlerse bu kendileri için hayırlı. Ve in yetubu yekü hayran lehum. Ve yetevellev, ama hala Allah peygamberden yüz çevirmeye devam ederlerse yuazzibhumullahu azaben elimen fid dünya vel ahire. Allah onlara dünyada da ahirette de acıklı bir azapla azap eder. Allah onlara dünyada da ahirette de acıklı bir azapla azap eder. Ve mâ lehum fil ardı min veliyyin ve lâ nasir. Yeryüzünde de onlar için ne dost ne de yardımcı yok.
Allah'ın velayetini kaybettim insanların kim dostu olabilir ki? Herkes dostu olsun ne fark eder ki? Herkes yardımcısı olsun ne fark eder ki? Önemli olan Allah'ın velayetini, Allah'ın dostluğunu kazanmaktır. Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Sen Allah'ın dostu oldun mu? Sen Allah'ın sevgilisi oldun mu? Allah seni sevdi mi? Allah seni veli, dost kabul etti mi? Allah, Allah sana kulum dedi mi? Dünyada kendi başına ol, ne fark eder ki? Dünyanın en soylusu, en asili, en şereflisi, en azizi, en akıllısı, en hayırlısısın demektir. En zenginisin demektir. Çünkü Allah seni dostum diyor. Allah seni seni kulum diye seviyor ve Allah seni seviyor. Ama Allah seni bıraktı mı? E neye yarar ki? Ve mâ lehum fil ardı min veliyyin ve lâ nasir. İşte münafıklar. Dost, yardımcı da her şeyi kaybettiler. Çünkü imanı kaybettiler. Sure Tevbe ayet yetmiş beş. Ve minhum men ahedallah. Onlardan kimileri Allah'a söz verdi. Dedi ki leyin atana min fadlihi lenessaddakanne. Eğer Allah bize fazlından verirse, yani bol bol nimet verirse, lenessaddakanne, biz de sadaka veririz. Biz de Allah'ın verdiklerinden dağıtırız dediler. Ve lekûnenne mines salihin, ve böylece salihlerden oluruz dediler. Yani Allah'a söz verdiler. Ya Rabbi sen bize verirsen biz de senin kullarına veririz dediler. Şimdi bunların bu sözlerinde ne kadar samimi olup olmadıklarını görelim. Sure Tevbe ayet yetmiş altı. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, Allah onlardan faz, Allah onlara fazlından, lütfundan verdi. Bol bol verdi. Hepimize veriyor zaten. Kime vermiyor ki? En fakirimize de veriyor Rabbim, en yoksulumuza da ve en zenginimize de veriyor. İşte bir kalp, anlayan bir kalp, gören bir göz, işiten bir kulak, konuşan iki dudak ve bir dil, tutan eller, yürüyen ayaklar ve sağlıklı beden, afiyetli beden. Yani şimdi bunların bunların karşılığını dünya hesabıyla ortaya koyalım. Vermemiş mi Rabbim? Diyelim ki hiçbir şeyimiz yok. Bir üzerimizdeki elbiseden başka, bir yarım ekmekten başka bir şeyimiz yok. Şu verdikleri, dahası dahası iman, hidayet, İslam, Kur'an, sünnet, hadis, bu bilgiler, bu, bu nimetler neyle kıyaslanır? Elhamdülillah. Verince felemma atahum min fadli bahilu bi, cimrilik yaptılar. Vermediler. Ömürlerinden vermediler. Bilgilerinden vermediler. Mallarından, mülklerinden vermediler. Ve tevelle ve hum muridun. Yüz çevirdikleri halde İslam'dan da Allah'tan da peygamberden de uzaklaştılar. Yani nedir? Hani ya Rabbi ahed Allah, Allah'la sözleşme yapmışlardı. Ya Rabbi sen bize ver biz sana vereceğiz demişlerdi.
Sure Tevbe ayet yetmiş yedi. فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَحْلَفُ اللّٰهَ مَا وَعَدُوهُ ve بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Allah'a verdikleri söze sözde durmadıklarından dolayı ve ayrıca yalan söylediklerinden dolayı biz o azapla, cehennemle karşılaşacakları güne kadar ya da ölüm ölüme ölüme kavuşacakları güne kadar onların kalplerine nifakı yerleştirdik. Onlar nifaktan vazgeçmezler. İstemiyorlar ki. Yani hala Allah'ı aldatmak, peygamberi aldatmak, Müslümanları aldatmak yolundan başka bir yola gitmiyorlar ki. Halbuki dönüverseler, Müslüman oluverseler, e ne güzel yani tövbe ediversek, istiğfar ediversek Allah bizi affedecek, bağışlayacak. E ama biz tövbe istiğfar etmezsek, biz ona yönelmezsek ya da münafıklar, kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar dinlerinden vazgeçip Müslüman oluverseler, e ne güzel Allah'ın lütfu gelecek hemen. Ama yok. Hem yalana devam, hem Allah'a verdikleri sözden caymaya devam. E Allahu Teala da cezayı veriyor işte. Sure Tevbe ayet yetmiş sekiz. Elem ya'lemu, bilmiyorlar mı ki ennallâhe ya'lemu sirrahum ve necvahum. Allah onların sırrını da bilir. Gizli gizli yaptıkları konuşmaları, toplantıları da bilir. Ve ennallâhe allamul guyub. Muhakkak ki Allah gaybın alimidir. Her şeyi bilendir o Allah. O Allah'ın bilmediği yok ki. Gizli gizli konuştuk, geceleri konuştuk, gündüzleri konuştuk, dağ başlarında konuştuk, gökyüzüne çıktık konuştuk. Allah, Allah Rakib, Allah Semi, Allah Basir, Allah Habir, Allah Allamul Guyub'tur her şeyi. Bütün gaybları bilendir. Sure Tevbe ayet yetmiş dokuz. Ellezine yelmizunel muttavvi'ine minel müminin fis sadakat. Vellezine la yecidune illa cuhdehum. Yine bu münafıklardan kimileri ellezine yelmizun, alay ediyorlar. Kaşla, gözle, dille, kime? Kimi? El muttavvi'ine minel müminin fis sadakat. Kimi müminler Tebük seferinden önce bol bol güçleri var, sadaka verdiler. Bunları. Aa şuna bak, gösteriş yapıyor. İşte ben verdim de, diyor falan diye. Ve yine şu müminler de vellezine la yecidune illa cuhdehum. Kimi de Müslümanlar da var ki hiçbir şeyler yok. Bir avuç hurmaları var, iki ekmekleri var, onları getiriyorlar. Ve mümin gücünden sorumlu. Bir avuç hurma olan yarısını getirir. Ee, bir sürü çok hurması olan da çoktan getirir.
Ve Rabbimiz Teala bu yarı çok az getirenin de çok getirenin de Allah için yapıldığı sürece hepsini kabul ediyor. Ama bu adamlar, bu münafıklar şuna bak, gösteriş adamına bak. Ya şuna bak, sanki şu kadar bir avuç hurmayla Bizans'a karşı zafer kazanacaklar gibi alay varis sözler söylüyorlar. Feyeskarune minhum, yani Müslümanlarla alay ediyor bunlar. Allah'a Allah'a bu sefer Allah'ın ayetlerine bakalım. Sahirallahu minhum. Allah onlarla alay eder. Onlar alay etsin bakalım benim kullarımla diyor Rabbim. Ben de onlarla alay ederim. Görürler bir gün. Hem dünyada rezil rüsvaylığı ve hem de cehennemi. Ve lehum azabun elim. Onlar için acıklı bir azap var. Onlar için acıklı bir azap. Ve Sure Tevbe yine münafıklarla ilgili, Tebük seferiyle ilgili anlatımıyla devam ediyor ve diğer konularıyla. Biz de anlamaya devam ederiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.